Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde gördüğünüz gibi Skmei 1688 modelini tanıtacağım. Yani Türkiye'de genelde Skmei diye okunuşu var. Farklı okunuşlar da var. Tabi İngilizce'de yabancı dil, İngilizce'de CKMEI diye de okunabiliyor. Saatimizin modları var. Alarm, tarih, kronometre falan. Şurada bir lighting ışığı var. Şöyle yaklaştırayım. Yeşil bir ışık. Gerçekten karanlıkta iyi sonuçlar doğurabiliyor. Start, reset tuşu var. Saat ayarlama. Saatimiz siyah ve parlak kordonu. Ben bunun gold modelini aldım. Bu gold modeli oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu da paslanmaz toka. Bu da sarı renkte. Şöyle arkasını gösterelim. Saatimiz 50 metre su geçirmiyor. Su testini de yapacağım ilerleyen zamanlarda. İlerleyen dakikalarda desem daha doğru olur. Şöyle için tarafını göstereyim. Ben bu saati AliExpress'ten aldım. 1,5 aydır kullanıyorum. Hatta bir ay, 1,5 ay arası gibi diye söyleyeyim. Saati ben 108 liraya aldım. Bu saat şimdi baktığımda 150 lira AliExpress'te ama Türkiye'de saat 170-180 lira arası bulunabiliyor sitelerde. Saatin kötü yanına gelirsem şuradaki boyası aktı. Ve de toz topluyor. Gerçekten toz topluyor saat. Bir de sert olduğu için bir yeri de kırılmıştı. Şurada size göstereyim. Nasıl? Evet, şurada bir kırık var. Nasıl kırıldığını anlamadım. Bir gün elime aldım, kırılmıştı. Şu süs arkadaşlar, şu gösterge süs tamamıyla. Başka bir bilekte göstereyim şöyle bilekte. Şöyle bilekte gerçekten bilekte güzel duruyor. Gerçekten bilekte güzel duruyor. Üstünde jiletin var. Jiletini siz sökebilirsiniz şuradan. Ben sökmedim. Şimdi arkadaşlar saatimizi su testine sokalım. Evet arkadaşlar, su kabımı getirdim. Şimdi su testine sokacağız. Şöyle bırakayım saati. Şu an suyun içine girdi arkadaşlar.
Şu an suyun içinde tamamıyla. Biraz bekleyelim. Hatta size şöyle göstereyim. Şimdi ışığını yakacağım. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Bu saat 50 metre arkadaşlar su geçirmeme özelliği var. Bu Çin markası bir saat. Şuradaki boyası aktı. İnşallah şu paslanmaz tokadaki boyası da akmaz. Akarsa kötü gözükür ya da kime göre değişir, beyaz olması var. Abi orijinali her zaman daha iyidir, sarı olması. Şöyle arkadaşlar tam suyun içinde. Sudan çıkartalım. Gördüğünüz gibi şuradaki sahneye de gözüksün. Hiçbir sıkıntısı yok. İsterseniz 10 dakika bekletin. Hiçbir sıkıntısı olacağını zannetmiyorum. Zaten 50 metre dayanabildiğine göre bu nereden baksan 5 santimlik 10 santimlik suyun içinde de 2 saat istediğiniz kadar durur tabi, sıkıntı yok. Saati kuruladıktan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saati kuruladım. Saatte hiçbir sıkıntı yok. Bu saati ben 1,5 ay kullandım dediğim gibi. Saati 10 üzerinden kaç puan vereceğimi düşünürseniz arkadaşlar, şu süs yüzünden bu çalışmadığı için 10 üzerinden 7 veriyorum saate. Diğer her şeyi çok güzel saatin. Kullanışlı bir saat, memnunum. Bilekte çok iyi duruyor. Kaliteli bir plastiğe sahip bu arada arkadaşlar. Kaliteli bir plastiğe sahip saat. Dediğim gibi AliExpress'ten aldım arkadaşlar. Türkiye'de de var mevcut. Ama tabi dolar yükseldikçe fiyatı da artıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videomuzu kapatıyorum. Sorularınız olursa yorum kısmında belirtin. Sorularınız olursa yorum kısmında belirtin. İyi günler, iyi akşamlar. Görüşürüz.